Bu ayette meleklerinden hangilerinin görevlerinden bahsedilmiştir? O, kulların üstünde yegane kudret ve tasarruf sahibidir. Size koruyucular yani melekler gönderir. Nihayet birinize ölüm geldi mi elçilerimiz yani görevli melekler. Ölümden görevli melek kimdi? Azrail'di arkadaşlar. Birinciden bahsedilmiş. Onun canını alırlar. Onlar vazifede kusur etmezler denilmiş. Ve arkadaşlar burada bir de koruyucu meleklerden bahsedilmiş. Bunlar kimlerdi? Hafaza melekleriydi arkadaşlar. Üçüncü öncülde geldi, cevabımız B seçeneği. Bu ayette dünya ve ahiret ile ilgili hangisi vurgulanmıştır? Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Şüphesiz Allah bozguncuları sevmez demiş arkadaşlar. A seçeneğine baktığım zaman dünya ve ahiret hayatı arasında dengenin gözetilmesi gerektiği demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Bu vurgulanmış olabilir. Çünkü metnin yani ayetin birinci öncülde arkadaşlar ahiret hani yurdunu kazanmaya bak ama dünyadan da nasibini unutma diyor. Yani dünya ve ahiret hayatı arasındaki bir dengeden bahsedildiğini söyleyeceğiz. Cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Bu metinden hareketle hac ibadetiyle ilgili hangisi söylenemez denilmiş. A seçeneğinde insanları Allah'ın huzurunda eşit konuma getirir. Bu doğrudur arkadaşlar. Metnin şu kısmında tüm Müslümanların eşit olduğunu anlarlar dediğinde A seçeneği doğrulanmış oldu. İnsanın hataları karşısında Allah'tan af dilemesini sağlar demiş. Bu da doğru bir bilgidir. Çünkü metnin şu kısmında tövbe etme fırsatı bulduklarından bahsediliyor. C seçeneğinde insanların toplumdaki konumlarının yükselmesini sağlar demiş. Bu yanlış bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü Allah'ın karşısında sosyal ve ekonomik statülerden sıyrılır. Yani herhangi bir konum yükseltmesinden söz edilemez. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Hac ibadetinin farzları vardır. Bu farzlar yerine getirilmezse hac ibadeti yerine getirilmemiş sayılır. Bu farzların yapıldıkları yerler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz denilmiş arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Kabe etrafında tavaf ediliyordu arkadaşlar. Arafat'ta vakfe yapılıyordu. Mikat sınırını geçince ihrama giriliyordu. Fakat Mina'da şeytan taşlama haccın farzından değildir. Cevap D.
Buna göre aşağıdaki hadislerden hangisi bu kavram ile ilgilidir? Öz denetim, kişinin dışarıdan bir baskı olmaksızın davranışlarını denetleyip sınırlaması ve kendini kontrol edebilmesidir. Burada arkadaşlar öz denetimden bahsedilmiş. Şimdi hadislerimizi okuyalım. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona hainlik yapmaz, ona yalan söylemez, onu yüzüstü bırakmaz. Müslümanın ırzı, malı ve kanı saygındır. Ona dokunulmaz. Takva ise şuradadır, yani kalptedir. Müslümanın Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak ona yeter denilmiş arkadaşlar. Burada Müslümandan Müslümana zarar gelmeyeceğinden bahsedilmiş, öz denetimden bahsedilmemiş. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu acıyı paylaşan bir bedene benzer denilmiş. Arkadaşlar burada ise müminlerin birbiri arasındaki ilişkilerinin nasıl olmasından bahsedilmiş. Yani burada da öz denetimden bahsedilmiyor. C seçeneğinde nerede olursan ol Allah'a karşı gelmekten sakın, yaptığın kötülüğün arkasından bir iyilik yap ki onu yok etsin. İnsanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran denilmiş. C seçeneğinde ise arkadaşlar öz denetimden bahsedildiğini söyleyebiliriz. Çünkü bu hadisin son kısmında insanlara karşı güzel ahlakın gereğine göre davran diyor. Yani arkadaşlar burada güzel ahlakın gereklerine göre davranışlarını denetle ve sınırlı anlamı çıktığı için C seçeneği metne göre doğru gelecektir. Bu olay Hz. Muhammed'in ailesinde aşağıdaki ahlaki ilkelerden hangisine önem verildiğini gösterir. Hz. Muhammed'in evinde bir koyun kesilir. Hz. Peygamber daha sonra evden ayrılır. Eve geldiğinde eşi Hz. Ayşe'ye koyundan ne kadar kaldı diye sorar. Hz. Ayşe bir ön kolu hariç hiçbir şey kalmadı der. Hz. Peygamber de demek ki ön kolu hariç tamamı bize sevap olarak kalmıştır diyerek gülümser arkadaşlar. Bakın burada yardımseverliğe ne kadar önem verdiğinden bahsediliyor. Çünkü koca bir koyunu yardıma muhtaç insanlara dağıtmış ve kendilerine sadece bir parça pay almış arkadaşlar. Bu dağıtımı yaptığı için Hz. Muhammed ve ailesinin yardımsever bir aile olduğunu söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği oldu. Bir adam Hz. Muhammed'e geldi. Onun karşısında durunca korkudan titremeye başladı. Bunun üzerine Hz. Muhammed korkma, rahat ol. Ben kral değilim. Ben ancak Kureyş'ten kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum demiş. Bu olayda Hz. Muhammed aşağıdakilerin hangisini vurgulamak istemiş? A seçeneğinde kendisinin de diğer insanlar gibi bir beşer olduğunu vurgulamış arkadaşlar. Yani benden korkmana gerek yok. Ben bir kral hani değilim. Ben de sizler gibi bir ananın evladıyım anlamı çıktığı için A seçeneği burada doğru gelecek. Kendisinin Medine şehrinin en önemli yöneticisi olduğu demiş. Metinde böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Kendisinin Allah'tan aldığı mesajları insanlara anlattığını da metinde vurgulamamış. Kendisinin insanlara ve tüm yaratılmışlara karşı merhametli olduğundan da metinde bahsedilmiyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği geliyor. Bu metinde söz edilen, bahsedilen sıfat aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'de Hz. Muhammed'e peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamında bir sıfat verilmiştir. Bu sıfat şu ayetle vurgulanmıştır. O Allah'ın Resulü ve Nebilerin sonuncusudur denilmiş arkadaşlar. Bu kelime arkadaşlar Nebilerin hatemi, yani Hatemül Enbiya olarak bu sıfat ona verilmiştir arkadaşlar. Buradaki hatem kelimesi sonuncu manasında kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Bu bilgiler aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir denilmiş. Gidilecek yer ve yol, takip edilen yöntem, ekol anlamlarına gelir. Bakın buradaki ekol çok önemli. İslam kültüründe dini ilimlerde yetkin olan bir din bilgininin dinin ayrıntılarıyla ilgili konularda kendisine özgü kural ve metotla meydana getirdiği görüşler toplamına hani denir denilmiş. Bunlara topluluk, sınıf ya da cemaat değil, mezhepler denir arkadaşlar ve dinimizin mezhepleri de bu şekilde oluşmuştur. Ve cevabımız C seçeneği gelmektedir. Buna göre hangi dini yorum ilgilendiği konu ile yanlış eşleştirilmiştir denilmiş. Mevlevilik Allah'ı daha çok anmak gerekir demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Hanefilik ibadetleri bozan durumlar nelerdir denilmiş. Hanefilik ibadetle ilgileniyordu. Eşarilik Allah'ın zati sıfatları başka hiçbir varlıkta yoktur denilmiş. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Fakat Kadirilik yanlış eşleştirilmiştir. Kadirilikte 5 temel kural vardır arkadaşlar. Himmeti yüceltmek, haramdan sakınmak, hizmeti güzelleştirmek, azmi arttırmak ve nimete saygı göstermekle ilgilenir arkadaşlar. Yani nelerin farz, nelerin sünnet olduğuyla ilgilenmez. O halde kadirilik yanlış eşleştirilmiş. Cevap D oldu.
Buna göre hangi dini yorum ilgilendiği konu ile yanlış eşleştirilmiştir denilmiş. Mevlevilik Allah'ı daha çok anmak gerekir demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Hanefilik ibadetleri bozan durumlar nelerdir denilmiş. Hanefilik ibadetle ilgileniyordu. Eşarilik Allah'ın zati sıfatları başka hiçbir varlıkta yoktur denilmiş. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Fakat Kadirilik yanlış eşleştirilmiştir. Kadirilikte 5 temel kural vardır arkadaşlar. Himmeti yüceltmek, haramdan sakınmak, hizmeti güzelleştirmek, azmi arttırmak ve nimete saygı göstermekle ilgilenir arkadaşlar. Yani nelerin farz, nelerin sünnet olduğuyla ilgilenmez. O halde kadirilik yanlış eşleştirilmiş. Cevap D oldu.